Oğlum bu ne Emre?
Mehmet biraz daha çekerse çok kötü şeyler olacak.
Pes etsin.
Hadi lan hadi lan hadi lan.
Sen ne yapıyorsun lan?
Elimi vuruyor ya, tırmıklama be. Abi hayır, tırmıklamak yok. Tırmıkladı.
Tırmıklama.
Bitti mi?
Ya. Nerede nerede biliyoruz?
Şurama.
İyi misin?
Full tırmıkladı.
Oğlum tırmık yok burada. Tırmık Tırmıkladın mı?
Tırmıkladı, tırmıklamadın mı? Evet. Tırmıkladı.
Adam ölmüş oğlum.
Oğlum kendi adamın tırnağı yok. Adamın tırnağı yok.
Hayır tırmıkla.
Adamın tırnağı yok.
Tırmıklamadın mı? Gerçek söyle burada. Tırmıkladı.
Adam gibi gelin şuraya.
Adam ölmüş. <laughs>
Sırtı yere giden gider.
Ya hayır lan.
Oğlum hadi ya. üç, iki, bir.
Sırtı yere değen kaybediyor oğlum.
Başla.
Siz çok farklı geliyorsunuz.
Oğlum yere devir. Yere devir. Sırtta.
Çok saçma güreş ya.
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi,
Oğlum dalmıyorsunuz. yedi dakika oldu ha.
Ya yedi dakikadır böyle bekliyorsunuz ya.
yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki,
yedi dakikanın dört dakikası boş geçti. Yine Mehmet saldırıyor. Emre bir şey yapmıyor. Emre dalsana.
yirmi bir, yirmi,
Emre bak sen de al şu an hazır çömelmiş.
Iguana.
on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, parasına gidiyor, on üç,
<laughs> Arkasından geçip. Abi hoş geldin.
Ne saçma.
on iki, on bir, on, dokuz, sekiz,
Evet.
Var bunun sonu cidden kavga.
yedi, altı.
Yok oğlum, adam Hapkido'ya bağladı ama.
Daha şu alanda şaşmak, şu alanda şaşmak yok, şu alanda şaşmak yok. Şu alanda şaşmak yok.
Ben, bence sen olaya müdahale etmen lazım.